Arkadaşlar Minecraft Survivor serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ee, bölüm başından değil, evimizde misafir var. Ses gelse kusura bakmayın hiç öncelikle. Evet, bu bölüm e, hayvanlar için ahır yapacağız arkadaşlar. Tarlaya gittim ben arkadaşlar bölüm arasında. Size demiştim zaten. Ee, arkadaşlar şimdi bir yer bakalım. Ben bölüm arasında bir hiçbir yer bakmadım. Şuraya söylüyorsan şuradan ben aşağı doğru maden yaptım. Ve de arkadaşlar tabii ki de evet. Bunu aldım arkadaşlar. Ama arkadaşlar üç tane elmas buldum. Şansıma üç tane elmas geldi. Evde de birazcık e, ben açık madenlerden birazcık maden yaptım. Şuraya, şuradaki varile gizlemiştim arkadaşlar. Yani şöyle. Bakın arkadaşlar yirmi iki altın, on, yirmi iki, yirmi üç, altmış dört, artı yirmi altı, on altı, on beş, otuz iki. Evet arkadaşlar hemen gidelim bir yer bakalım. Kusura bakmayın bölümleri de kapatmak zorunda kalıyorum ama çok uzun bölüm yapamıyorum, kusura bakmayın. Şu, bu arada şu ortadaki artıyı da açtım arkadaşlar. Daha iyi olur diye. Yani sizler de daha iyi olur diyorsanız açayım. Yorumlarda belirtin. Bu arada yorumlarda de, e, yorumlarda e, biri demiş yirmi beş bölüm olsun diye serimiz. Tamam, ben de yirmi beş bölüm yapacağım. Ama şimdi nereye yapalım bu ahırı? Arkadaşlar bir dakika olmuş videomuz daha. Bakıyorum da arkadaşlar şöyle uygun bir yer lazım bize dedim, burası nasıl arkadaşlar? Uygun mudur? Arkadaşlar bir başka yerlere de bakalım. Olmazsa burayı yapalım arkadaşlar biz. Ee, bir bakalım da yok arkadaşlar. Burayı belki olur arkadaşlar. Hangi yer arkadaşlar? Bu arada yanımda kuzenim var. Kuzenimi kuzenime soralım yine. Bir, burası mı olsun?
Bence burası olsun.
Bir önceki bölümde kardeşime sormuştuk. Burası mı olsun?
Evet.
Tamam, burası olsun o zaman. Ben hemen bir balta yapıp geleyim arkadaşlar. Kuzenim burası olsun dedi. Kuzenim de yanımda şu an. Evimizde misafir var demiştim işte. Kuzenim var, teyzemler falan var arkadaşlar. Hemencecik. O yüzden sesi olsa kusura bakmayın. Ben çalışma masasında bir yapalım arkadaşlar hemencecik. De çubuğumuz yok arkadaşlar sanırım. Evet, demir balta arkadaşlar yaptık. Hemen şuradan envanterimizden de alalım. Evet arkadaşlar yağmur başladı. Ee, bu yağmurda da birazcık zor yapabiliriz arkadaşlar. Neyse kafamda şapkam var arkadaşlar. Evet, buraya yapıyoruz şimdi. Ağaçlar kesmeye başlıyoruz. Hemen şuradan zıplayalım. Evet, hemencecik yapalım buraya. Ee, arkadaşlar Enderman gördük. İnşallah ona bakmadıysak iyidir arkadaşlar. Ha. Vallahi arkadaşlar bize vuruyor. Lan sen kimsin? Kusura bakmayın arkadaşlar. Kötü söz kullandım. Evet arkadaşlar akşammış zaten.
Hemen uyuyalım, uyanalım. Envanteri korudu açık olduğu için hiçbir eşyamız boşa gitmedi arkadaşlar. Evet, yağmur dinsin. Hemen çıkacağım. Evet, dindi. Arkadaşlar şunu kapatmışız. Arkadaşlar bunu kapatsak mı ya? Arkadaşlar bana birazcık zor oluyor. Yani biliyorsunuz telefondan oynadığımız için için birazcık zor. Arkadaşlar bu arada hemen kalkanımı açtım. Gel buraya zombi. Evet, öldürdük arkadaşlar zombiyi. Arkadaşlar başımızın belası geliyor. Başımızın belası küçük zombi. Gel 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 gel. <laughs> Arkadaşlar tek vuruşta öldürdüm ya. Arkadaşlar arkadaşlar baş belası, baş belasının hası. Git lan.
Salak ya.
Arkadaşlar bizim Arkadaşlar bizim kalkanımız kırılmış olamaz. Nasıl oldu arkadaşlar ya? Şimdi mi kırıldı arkadaşlar kalkan? Hemen dolduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bana zor oluyor. Kusura bakma, şu anda sesler geliyor. Benim sesim birazcık kısık geliyor. Arkadaşlar ben şunu ayarlardan kapatacağım ya artıyı. Yapamıyorum arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar o. O kusura bakmayın, şu anda etraftan da sesler geliyor ama demiştim misafirlerimiz var diye. Evet. Hmm, evet arkadaşlar buradan bir blok koyarak çıkalım. Şuraları da koyalım. Arkadaşlar bir tane yetmedi ya. Bir tane arkadaşlar. Birkaç tane. Evet kusura bakmayın yine sesler geliyor. Evet arkadaşlar. Sesler geliyor. Evet hemen yapalım şöyle. Kusura bakmayın sesler geldi. Ama hiç ama hiç kusura bakmayın, çok özür dilerim. Baltamızı alalım, buradaki ağaçları kırmaya devam edelim arkadaşlar. Bu ağacı kırıyorduk. Arkadaşlar bu arada örümcek mi var? Diyeceğim evet. Arkadaşlar hatırlarsanız madendeyken örümcek spawnını bulmuştuk. Arkadaşlar oraya bir düzenek yapacağız. Arkadaşlar sanırım bu ahırı biz e, iki bölümde yapacağız. Sanırsam bu yedinci bölüm oluyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar kuzenim yanımda bu arada. Söylemiştim zaten. Arkadaşlar şimdi malzemeleri toplayalım. Odunumuz var zaten. Odundan yana sıkıntımız yok arkadaşlar. Sen de öldürelim bir. Evet arkadaşlar ipimiz oldu bir adet yine. Balık farmı yakında yapacağız arkadaşlar. Onu kesinlikle ama kesinlikle söyleyeyim. Şimdi bize arkadaşlar kum gerek. Evet şuradaki kumları kıralım.
Arkadaşlar biliyorsunuz beton yapacağız. Elbette ki beton gerek. Yani beton lazım olduğu için. Evet, kırıyoruz. Arkadaşlar sanırım şu anda pek fazla konuşamayacağım. Çünkü odaklandığım için buna etraftan da sesler geliyor, yine kusura bakmayın. Kaç kere söylediysem artık arkadaşlar. Her bölümde söylüyorum etraftan ses geliyor diye. Cidden ama cidden kusura bakmayın yani. Evet. Kırdık. Kumlar otuz beş kum. Şunları da kıralım arkadaşlar. Yüzeye çıkıyorlar sonuçta. Arkadaşlar şunlar, şuraları da alalım. Şöyle. Evet. Bu arada yorum yapmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Gezgin tüccar geldi. Evet arkadaşlar, şimdi kaç tane kumumuz oldu? kırk dokuz. kırk dokuz arkadaşlar bizim çakıla ihtiyacımız var. Arkadaşlar hayır, şuna bulaşmayalım. Yani şöyle bir tane vuralım, iki tane. Arkadaşlar belki mi? Evet arkadaşlar bize vurdu, bize vurdu, bize vurdu.
Yarım kalp.
Kesinlikle bize vurdu. Hemen kaçalım.
Yarım kalp.
Şimdi çakılı nereden bulacağız? Arkadaşlar büyük ihtimalle bu bölüm ahır malzemelerini de toplarız. Gelecek bölümde ahır yaparız. Hayvanlar için bir ahır yapacağız biliyorsunuz. Sanırım bunu da söylemiştim. Bu arada etrafa bakıyorum. Evet arkadaşlar işte. Şurada gördüğünüz gibi çakıl var o tarafta. Aa, arkadaşlar burada da varmış. Aa, evet. Ana burada varmış arkadaşlar, biz görmemişiz. Hemen alalım küreğimizi. Kazalım buradan çakılları. Şöyle. İyice kazalım arkadaşlar çakılları. Arkadaşlar suya battık. Suya batınca biliyorsunuz çok fazla kazamıyoruz. Evet kusura bakmayın, etraftan sesler geliyor. Hemencecik. Evet topluyorum bunları. Arkadaşlar envanter mi dolu? Evet envanter dolu. Neyi açacağız? Tamam arkadaşlar. Onu attık. Oldu. Evet arkadaşlar kusura bakmayın, sesler geliyor. Ama yapacak bir şey yok işte. Sesi kapatsam şimdi komple benim sesim gelmesi arkadaşlar. Bunu da bilin. Evet hemencecik.
Evet arkadaşlar. Kaç tane çakıl topladığımızı bilmiyorum. Etraftan sesler geldi. Kuzenimin kapıyı örttürdüm arkadaşlar. Kusura bakmayın. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Sizden çok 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 çok, çok özür diliyorum. Etraftan sesler geliyor. Arkadaşlar kuzenlerim de bana yani YouTube çekiyorum ya. Daha da yeni başladım. Kuzenlerim de merak ediyor. Yani şu anda kuzenim de merak ediyor yanımda. Şimdi kaç tane oldu? yirmi yedi kırk dokuz ise yirmi yedi kırk dokuz. Kırmızı çakıl yapacağız. Evet. Kırmızı boya lazım arkadaşlar. Arkadaşlar. Aldık. Tamamdır balığımızı. Arkadaşlar balığımızı çaldı. Evet. Şimdi kırmızı boyayı nereden bulacağız arkadaşlar? O birazcık sıkıntı işi olabilir. Kim attı onu gene? Şimdi arkadaşlar biz kırmızı boyayı nereden bulacağız? O sıkıntı bizim için. Ben şöyle bir etrafı gezeyim. Bakalım bakalım. Bu arada bölüm kaç dakika oldu? on, da, on dakika arkadaşlar bölüm. Bakıyorum. Evet arkadaşlar işte kırmızı boyayı bulduk. Bu bölüm malzemeleri tamamlarız. Gelecek bölümde yapıya geçeriz arkadaşlar. Hem de arkadaşlar ben bölüme girmeden önce malzemeleri toplayacaktım ama. Şimdi bu hile yapar mı öyle yapar derler. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar evet envanterimizde yer yok. Şimdi neyi atalım arkadaşlar? Bakıyorum envanterime. Ee, arkadaşlar şu iki çubuğu atalım arkadaşlar. Evet. Evet şunları da kırıyorum hemen. Arkadaşlar kırmızı boya yapacağız bunlarla. Kırmızı boyayı yaptıktan sonra birazcığını yaparız arkadaşlar sanırım bu bölüm. Bu arada arkadaşlar çok az kalbim var. Yarım kalp. Yemeğimiz de bitti. Evet kusura bakmayın yine etrafta sesler gelebilir. Kusura bakmayın lütfen lütfen. Şeker kamışı farmı da yapacağız. Farm yapmasak bile arkadaşlar bir şeyler yaparız. Bu arada ben bölüm arasında madenlere giriyorum. De söylediğim gibi şuradan madene girdim. Şuradan iki şerit falan kazdım. Bir şerit dümdüz gittim. Sonra o şeritten iki tane yanlarından kazdım arkadaşlar. Şimdi bunları birleştirelim arkadaşlar. Masamızda. Kırmızı boyaları dönüştürelim. Kırmızı boyaya dönüştükten sonra sekiz tane arkadaşlar yer yok. Envanterimize şu taşları koyalım.
Seni yapalım hemencecik. Bundan sonra da ne istiyor? Ha, çakıl mı eksik? Arkadaşlar çakıl. Arkadaşlar bir çak çakıl sandığa mı koyduk? Ha evet arkadaşlar. A arkadaşlar çakıl nerede? Bizim daha çok çakılımız vardı. yirmi yedi tane. Neyse arkadaşlar yirmi dört tane yaptık. Ha arkadaşlar altmış dört tane yapmışız. Evet şimdi bunları gideceğiz. Suya vereceğiz arkadaşlar. Sonra bizim için bunları bir güzel hoppala betona çevirecek arkadaşlar. Bu arada akşam oluyor, gidip yatalım öncelikle. Arkadaşlar yağmacı bayrağını da buraya astım. Yakın zamanda ev yapacağız. yirmi beş bölümün e, onuncusunda yaparız arkadaşlar evi. Tarlayı da yaptık. Bu arada ben korkuluğu tamamlamadım, onu söyleyeyim. Hala. Arkadaşlar bizim yanımızda ne oluyor ya? Bizim yemeklerimiz nerede? Arkadaşlar yemeğim kalmamış. Hemen fırına bir yemek verelim. Kömür. Hmm, şu yedi tahtaya atalım arkadaşlar. Onlar pişsin. Hemen biz de bu arada bölüm kaç dakika oldu? on üç dakika arkadaşlar. Evet bunları hemen ısladıktan sonra bölümü kapatacağım arkadaşlar. Hızlı olmam gerek. Çünkü on beş dakika üzerine kabul etmiyor uygulama. Hemen hızlı olacağım. Evet arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar bir site bize yeter diye umut ediyorum ben. Evet arkadaşlar güle güle. Ben burada yaparım. Bay bay.